Merhaba, merhaba ben Çağan. Bugün e, modern evler serisine başlıyoruz. E, Efe denilen bir arkadaşımız dedi modern evler bilmem neydi lan, modern evler serisi çeksene demiş. Ben de tam kabul ettim, tabi yazmadım. E, onun isteği üzerine ne oluyor lan? Bekle. Benimki. Neyse. Lifeboat ne? Tamam. Siz de bir şey istiyorsunuz. Neyse. Eee rastgele oluşturan modern ev yapacağız. Çık çık tamam. Barışlı olan yaratık maratık çıkmasın. Yaratıcı. Devam et. Ee, sonsuz. Dümdüz. Hileler açık. Güneşli hava açık. Yaratan. Ee, arkadaşlar bu videoyu bir elli bin like bekliyorum. Umarım gelir. Yani Minecraft'ta son sürümü değil de yani şimdi diğerleri hep şeyli, yani sıkıntılı olduğu için ben sıkıntılı da oynayacağım. Falan. Neyse, öncelikle envanteri bir temizleyelim. Tabi şu an istediğim camda geldiği için slash C L R tamamdır. Okey. Ne oluyor oğlum? Slash C. Ha tamamdır, şimdi oldu. Hatamı videoyu izle, izleyince şey yaparım. Bu arada arkadaşlar ee, böyle yüzümü gö hani böyle yüzümü gösteriyor ya bu kamera mamera. O nasıl oluyorsa e, yorumlarda bir bakacağım, ona göre artık yüzümü açmak istiyorum. Çok sıkıldım. Bu değil tabii ki. Bu. Bu arada arkadaşlar e, ben bunu YouTube'dan gördüğümü yapıyorum. YouTube'dan bir tane videodan gördüm. Aklımda bir tane var. Onu yapacağım. Bir tane modern ev. Buna da ihtiyaç var. Ve quartz blue. Evet. Ve çit. Çit. Çit yaz. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle üç tane şöyle bir, iki, üç, tamamdır, okey. Sonra bunları böyle koyup koymamız gerekiyor bloklarımızı. Ama o kadar büyük bir ev değil. Tamam, şu an paket, her şey paket. Şimdi buraya geliyorsunuz. Şuraya şöyle Tabi bu e, Efe denilen arkadaşımızın üzerine yapıyorum bunu. Onu üz üzmek istemiyorum. Bu arada arkadaşlar korku videoları çeke çekmiyoruz. Ee, sonra bilinçaltına girdiği için e, hem sizi korkutmak da istemiyorum. O yüzden e, korku oyunları çekmeyeceğim. Zaten e, çekmeme de izin yok. Yani izin vermiyorlar. İzin vermiyorlar dediğim yani ailem izin vermiyor. Ailemin yanında olduğum için. Assassin's Creed Identity ilk bakış yüklemiştim arkadaşlar. Ee, ama şeyde e, indirdiğim halde yani indirdiğim halde tekrar indirilmediği için diyeceğim serisine. Eğer böyle hacker maker tarzı bir arkadaşımız varsa lütfen e, yorumlara yazsın nasıl olduğunu. Şimdi e, buraları dolduruyoruz. Full'den full'e yani. Böyle L şeklinde olacak. Ee, sonra buralara yol çekeceğiz falan filan. Kendi evimi de yapacağım bu arada. Ama şeyi neydi? Anladınız siz. Kendi oturduğum yere yapacağım. Ee, yani bina o kadar büyük yani. Sonra dedemlerin oradaki şey, aynen dedemleri yapacağım. Etraf falan filan bir şeyler yapacağım. Hmm, modern evler serimiz. Ben niye beton kullanmadıysam neyse. Bu arada kardeşim için yine. Arkadaşlar evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şuraları böyle dolduracağız yani. Bu arada arkadaşlar ee, videolar bazen kalitesiz oluyor. Bazen sesleri böyle ne bileyim ses kayması oluyor. Ses paraziti oluyor bazen. Ses parazitleri için özür dilerim. Şimdi böyle sonra e, çit alıyoruz. Ama arkadaşlar ben bu videoda görmüşüm, bir tane videoda. Kendi tasarımım değil. Sonra şunu şöyle şöyle şöyle. Tamam. Aynen aynen. Aynen. Sonra tahtayı şöyle dizmeye başlayalım. Şöyle yanlara.
Ama bir şey diyeceğim, ben şeyi unuttum la. Binayı unuttum. Yanlış yapmış olabilirim. Yanlış yapmış olabilirim. Daha doğrusu. Yanlış o, o nasıl konuşma. Neyse. Ee, arkadaşlar bu videoya bir dediğim gibi elli bin like bekliyorum. Yani benim şeyim değil. Videoda gördüğümü yapıyorum. Yani yoksa modern ev bilmiyorum yani. Yapacak modern ev bilmiyorum. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Evet. Ee, videolarımız artık beğenil, beğenilmeye başlamış. Bunun için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, yani umarım beni bir başıma bırakmazsınız. Beni terk etmezsiniz arkadaşlar. Yani terk etmek dediğim ee, güvenlerimi boşa çıkartmazsınız umarım. Şimdi yani şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Abi şimdi ben evi biraz daha şey yaptım ya. Değişik yaptım. Normalde böyle değil. Daha şeydi. Büyüktü. Ay büyük dediğim yani iyiydi. Ben yanlış yaptım. Neyse. Dört tane koyuyorduk. Burayı kapatıyorduk. Üstüne. Şuraya da bir tane koyalım. Boş kalmasın orası. Arada arkadaşlar ee, abone olmayı da unutmayın. Sonunda diyeceğim şeyi, şeyi başta söylüyorum. Böyle sekiz dakika olmuş. Arkadaşlar ben buraları bir hemen yapayım. Çünkü video çok uzun oluyor. O yüzden kesiyorum burayı. Ama da arkadaşlar geri döndü böyle yapacaksınız. Ee, yani böyle. Böyle de. Şöyle bir ev. Sonra geleceksiniz bu tarafa. Tam buraya. Şu, şu camı tabi yanlış koymasaymışım. Onunla yapmadı. Şöyle şöyle. Şöyle. Şunu da şöyle koy. Tamamdır. Tam buraya böyle merdiveni koyup böyle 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 koyuyoruz. Biraz küçük bir oldu da. Aynen böyle iyi ya. Ben Ben şöyle koyayım ya. Çok fazla uğra- uğraşmaya gerek yok. Şuralara, evet, aynen aynen, tamam. Tam böyle. Yani tam böyle. Dur ya, şurası yamuk oldu. Şöyle dik çekmek gerekirse. Şurayı da şöyle koyup. Arkadaşlar tam böyle. Evet, bahçesi burada. Buraya da biraz daha yüksek yapacağız. Tabii ki. Aynen. Bu arada fazla konuşmuyorum. Çünkü ee, fazla konuşmamayı seviyorum. Genelde evde böyle vızır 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 konuşurum. Ama videolarda konuşmuyorum öyle. İkinci katına geçiyoruz. Çünkü ev iki katlı. Gerçi normalde iki katlı değil, ben ikinci katını ekleyeceğim böyle. İkinci kat sizin özel odanız falan falan filan işte öyle durumlar. Sonra bu camı da kırıp buraya koyuyoruz. Ee, bu böyle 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 böyle. Şimdi kırıyoruz. Böyle çıkıp let's go bari kemal. Ee, işte böyle bir ev. Yani modern evimiz. Bu arada galiba listen görmüştüm. Ben biraz farklı yaptım galiba. Neyse. Sanatlarını bozmayalım da yani şimdi aklımda kalan tarafıyla yapıyorum. Normalde tam izler yapa izleye izleye yaparım. Ama yapmıyorum. Neyse. Bu arada arkadaşlar e, par parodi yapmamı istiyorsanız e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Parodi. Parodi, bakın parodi. Mesela şey parodisi olabilir. Sen olsan bari miydi? Neydi onun ismi? Aynen, aynen. Böyle, kanka olurdum ölümüne miydi neydi vardı yani şarkı. Kanka olurdum ölümüne. Böyle çıkamadığımıza göre böyle tamam. Sonraları pek hatırlamıyorum.
Bak anne yıkadım.
Bir, iki, üç.
Niye böyle bir şey yaptım ben? Ee, videoya bakayım, on iki dakika olmuş, hemen durdurmam gerekiyor. on beş dakikadan fazla çekemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi böyle ev olacak. Gerçi ucu biraz daha sivriydi ya bunun. Bu arada burayı koymayı unutmuşum. Çabuk. Çabuk. Yedi. Orada arkadaşlar yorumlarda bana yorumlarda bana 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 e ne bileyim ya, unuttum ben de ne diyeceğim. Lan çabuk. Ef, heh. Bunları da koymak bayağı zor ya. Şurası açık. Şuralar şöyle. No.
Sepette buldu.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar burada kesiyorum videoyu. Evet arkadaşlar, hatamı düzelttim. Böyle güzel bir ev. Hemen aşağı in bu arada. Hemen çabuk. Şunları da şöyle koyun. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.